Büyük Millet Meclisi Başkanımız Profesör Doktor Sayın Mustafa Şentop'u kürsüye davet ediyorum.
10 Muharrem iftarına nazik davetleri için Cem Vakfı Başkanı Profesör Doktor Sayın İzzettin Doğan hocamıza teşekkür ediyorum. Kendisiyle gelmeden önce de telefonla görüştük. Covid olmakla beraber çok şükür hafif bir şekilde seyrettiğini ifade etti. Daveti için teşekkür ediyorum. Resulullah'ın sevgili torunu, gözünün nuru, emaneti, reyhanesi Hz. Hüseyin'in şehadetinin yıl dönümünde onunla birlikte şehadete erenleri hürmetle yad ediyorum. Hepsine Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Kerbela'da yaşananları anmak elbette çok önemlidir. Ancak bugünü ve çekilen acıları anlamak, kardeşlik duygularımızı pekiştirecek, iyilik, adalet ve sevgiyle hareket edecek, daha çok kenetlenmemizi sağlayacaktır. O gün gerçekleştirilen vahşet, maalesef Müslümanlar arasında derin bir ayrışmaya sebebiyet vermiştir. Sünni ve Şii şeklinde gerçekleşen siyasi ayrışma, daha sonraki dönemlerde farklı bir mahiyete büründürülerek Müslümanlara esasen tarih boyunca çok büyük kötülük yapılmıştır. Halbuki İslam, vahdet inancı ekseninde birlik, kardeşlik ve dayanışma içinde yaşamamızı telkin ve tavsiye etmektedir. Bizleri kan bağıyla değil, kalp bağıyla birbirimize yakınlaştırmayı hedeflemiştir. Değerli dostlarım, her yıl Ramazan ve Muharrem orucunda buluşan kardeşliğimizin nişanesi olan bu toplantıların, özellikle bu Muharrem ayının ilk gününden başlayan bir çatışma alanı açmayı amaçlayan, kökü dışarıda olan yapılar ve onların ülkemiz içindeki kullanışlı aparatlarına verecek cevaplarımız için bu yılki iftar buluşmamızı çok daha önemli bulduğumu hassaten belirtmek istiyorum. Kelime manası barış ve esenlik demek olan bir dinin İslam'ın mensuplarıyız. Benzerliklerimizden, ortaklıklarımızdan güç alarak birlik içerisinde yürümemiz her zamankinden daha kıymetli ve vazgeçilmez olmuştur. Anlaşmazlık çıkarmaya bahane kolay bulunur. Ülkemiz üzerinde hain emelleri olanlar da o bahaneleri sahneye koymaya her zamankinden daha hevesli görünmektedirler. Onların kirli senaryolarını ancak hep birlikte yerle bir edebiliriz. Bizim her türden düşmana karşı en büyük özelliğimiz birliğimizi, vahdetimizi güçlendirmek olmuştur. Uyanık olmak, ülkemize karşı kötü emeller besleyenlerin tuzaklarına düşmemek mecburiyetindeyiz. Kardeşlik, barış ve bir olmak her türlü düşmanı yenecek gücü bize vermektedir.
Dünyadaki güç dengeleri değişmekte, yeni bir dünya kurulmakta değerli dostlarım. İnsanın daha kaygan bir zeminde yaşamak zorunda bırakılmaktadır. Bu bir sürede devam edecek, öyle gözüküyor. Politik oyunlarıyla bizi yıkamayacağını anlayanlar, küçük farklılıklardan büyük kazançlar umanlar, aramıza nifak sokmaya ve ülkemizi zayıf düşürmeye çalışmaktadırlar. Biz buna asla izin vermeyeceğiz. Birlik ve beraberlik kararlılığımız karakterimizin sarsılmaz bir parçasıdır. Değerli dostlar, ne oldu da Hicri yılbaşının yani Muharrem ayının ilk günü 30 Temmuz'da Ankara'da aynı anda 3 ayrı cemevine ve orada bulunan kardeşlerimize düzenlenen saldırılara şahit olduk. Ne oldu? Akabinde Alevi Vakıfları Federasyonu 2. Başkanı ve Kartal Cemevi Başkanı Sayın Selami Sarıtaş evinin önünde bir saldırıya uğradı. Kendisini aradım, geçmiş olsun dileklerimi ve dayanışma mesajlarımızı ilettim. Şükürler olsun ki tüm kardeşlerimizin sağlık durumları iyi. Öncelikle bütün kardeşlerime tekrar geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bu saldırıları planlayanları ve gerçekleştirenleri lanetliyorum. Hak ettikleri cezayı alacaklarından eminim. Biz devlet olarak şahıslarımıza yapılan kötülükleri affetme büyüklüğüne sahip olsak da beraberliğimize yapılan kötülükleri cezalandırma kararlılığımızdan zerrece taviz vermeyiz. Alevi ve Bektaşi derneklerine sağduyulu basın açıklaması için de ayrıca teşekkür ediyorum. Değerli dostlarım, mezhep çatışmaları ve etnik farklılıklar üzerinden güç devşirmeye çalışanlar ve ateşle oynayanlar, Türkiye'nin hala eski Türkiye olduğunu zannediyorlar. Kardeşliğimizi bozup nifak çıkartarak Türkiye'ye zarar vereceğini zanneden zavallıların yakasına bu devletin yapışacağına ve suçluların hangi deliğe saklanırlarsa saklansınlar bulunup yakalanacağına ve cezalandırılacağına inancımız ve kararlılığımız tamdır.